Terör örgütünün çocuklara ne yaptığı ortaya çıktı. Belgesi ve fotoğrafları var. Kaçan çocuklar anlattılar. İşte tüyler ürpertici yalın gerçekler.
Kandırılarak dağa çıkarılan çocuklar dayak ve tecavüze maruz kalıyor. Aksiyon dergisi son sayısında çocukların kandırılarak dağa nasıl çıkarıldığına ve yapılan zulümlere yer verdi. Terör örgütünün üst yapılanması KCK, Kürt vatandaşları örgüte para vermeye zorluyor. Aile para ödemiyorsa çocuklarının dağa çıkarılması baskısı yapılıyor.
Öcalan daha 80'lerde bile bana 14 ve 16 yaşları arası çocuklar gönderin diyordu. O zamanın çocukları sonra genç oldu.
Terör örgütünün tuzağına düşürdüğü çocuklar bir süre sonra gerçekleri görüp kaçıyor. Onlardan biri Pervin Kod adlı çocuk.
İlk başta korkudan hiçbirimiz silahı elimize alamıyorduk. Bizi tehdit ettiler. Bu işi öğreneceksiniz yoksa ölürsünüz. Adını bile bilmediğim bir erkek arkadaşımızı itiraz ettiği için vurdular.
Dağa çıkan çocuklar taciz, infaz, dayak, hapis ve tecavüz gibi muamelelere maruz kaldıklarını söylediler, gerçekleri itiraf ettiler.
Bir gece kamp komutanı beni yanına çağırdı. Artık büyüdüğümü söyledikten sonra ağzımı kapatıp tecavüz etti. Hamile kalmıştım. Durumu bizden büyük kadınlara anlattım. Beni bir nevi kürtaj yapan kadına götürdüler. Acılar içinde çocuğu düşürdüm. Ama günlerce ağladım.
Son 20 yılda kandırılarak dağa çıkarılan çocukların sayısı bir hayli fazla. Çocukların yarısı 2-3 yıl içinde çatışma, infaz ya da hastalık sebebiyle ölüyor. Bugüne kadar geri dönmeyi başaranların oranı %25. %75'inin akıbeti hakkında ise net bir bilgi yok.
Çocukların dağdaki temel sıkıntısı taciz ve tecavüze uğramaları. Hem erkek hem de kız çocuklar taciz ve tecavüze uğruyor. Benim tanık olduğum 15 kadar olay var. Eski militanlar çocuklara tecavüz ediyor ve onları tehdit ediyor. Bunlar duyulmadığı sürece sıkıntı yok.
KCK-PKK şehirde yaptığı eylemlerle çocuk yaştaki kişileri de öldürüyor. Son 5 yıl içinde örgütün şehir eylemlerinde 20'ye yakın çocuk öldü, 200 kadarı da yaralandı. Bunun en çarpıcı örnekleri Diyarbakır'daki dershane önünde yaşanan patlama ve Güngören saldırısı oldu. Uluslararası hukuka göre çocukların silahlı saldırıların içine çekilmesi ve kullanılması insanlığa karşı işlenen suç sınıfında yer alıyor.